Merhaba arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün Ethereum ve Ethereum üzerinde altcoin'leri değerlendireceğiz. Çünkü yine piyasada gördüğüm kadarıyla yine bir panik hali var. Sebep yine değişmedi. Sebep yine Trump, sebep yine Powell, sebep yine Fed arkadaşlar. Fakat korkulacak bir şey yok. Sebebi şu. Yani piyasada alıcı ve satıcı vardır. Piyasada her zaman için aşağı ve yukarı yönlü hareketler vardır. Önemli olan trendin yakalanıp yakalanmadığıdır. Şu an bir önceki yayında zaten Ethereum'un yükseliş trendine başladığını ve bu yükseliş trendini sürdüreceğini söylemiştik zaten. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir bozulma yükseliş trendinde şu anda yok. Peki ne oldu? Ne oldu da altcoin'lerde yine %10, %20, %25'lik bir düşüş, geri çekilme oldu. Hatta bazı coin'lerde %40'lık geri çekilme oldu. Sebebi belli. Powell Trump'la inatlaşıyor. Trump eline dokunmuştu herhalde. Geçen denetlemeye gitmişti Fed'i. Orada bence şu anda Powell o gün intikamını aldı. Neden? Çünkü Powell sürekli şunu söylüyordu. Diyordu ki biz faiz indirimlerinin ne zaman geldiğini şöyle anlayacağız ve ona göre faiz indirimi yapacağız. Verilere göre hareket edeceğiz ve veriler bize faiz indirmemiz gerektiğini söylüyorsa biz de faizleri indireceğiz diye sürekli piyasaya bu şekilde telkinlerde bulundu. Fakat geçen toplantıda, işte birkaç gün önceki toplantıda şöyle bir soru kendisine yöneltildi. Dediler ki bir tane herhalde bayan bir muhabirti herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir şey söyledi. Dedi ki siz veriye dayalı faiz indiriminin gelip gelmeyeceğini söylüyorsunuz. Diyelim ki veriler kötü geldi ki buraya bir parantez açmak istiyorum. Buradaki veriden kasıt, bakın Amerika Birleşik Devletleri faiz indirimine ne zaman başlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisinin resesyona, yani durağanlığa girdiği dönemde, durma noktasına geldiği dönemde faizi indirirler ve piyasayı canlandırmak isterler. Dolayısıyla buradaki en önemli veri tarım dışı istihdam verisi. Yani insanlar çalışıyor mu, çalışmıyor mu, işsizlik var mı? Çünkü işsizlik varsa bir ülkede oradaki şirketler küçülmeye gidiyordur, batıyordur, işçi çıkartıyordur ve dolayısıyla ekonomi dar boğaza giriyor demektir. Şimdi bu bilgiyi alalım, cebimize koyalım. Dolayısıyla arkadaşlar soru şu şekildeydi, soruya dönecek olursak. Dendi ki kendisine Biz eğer tarım dışı istihdam verisi ve bunu destekleyen verilerin kötü geldiğini, ki burada parantez içerisinde kötü gelmesi demek beklenenden aşağı, yukarı değil aşağı gelmesi durumunda Eylül ayında faiz indirecek misiniz diye sordular. Şimdi normalde Powell'ın burada şöyle bir cevap vermesi gerekiyordu. Piyasa onu bekliyor. Çünkü piyasa faiz indirimi bekliyor. Evet, veriler kötü gelirse biz faiz indirimi için hazır zemini bulmuş olacağız ve faiz indirimine başlayacağız demesini bekliyordu. Veya en azından şunu diyebilirdi. O zaman bir gelsin kararımızı ona göre veririz demesi gerekiyordu. Fakat Trump'a hınçlanmış olacak ki şöyle bir cevap verdi. Zaten piyasayı düşüren cevap oydu. Başlangıç noktası oydu. Eğer veriler kötü gelse bile, bakın gelse bile Eylül ayında faiz indiriminin bir garantisi yok dedi. Piyasa bunu sevmedi. Dolayısıyla hem hisse senetleri hem de kripto varlıklarda, yani riskli varlıklarda derinlemesine satışlar başladı. Fakat Ethereum özelinde ve Bitcoin özelinde baktığımızda, major coinlere de baktığımızda burada çok büyük satışların olmadığını ve şu anda da bunların, o kayıpların geri kazanıldığını görüyoruz. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bakın piyasa hala Eylül ayında Powell her ne kadar dirense de Eylül ayında faiz indiriminin garanti olduğunu düşünüyor. Nereden biliyoruz bunu? İşte veriler iyi dediğim. Powell'ın bu konuşmasından sonra Eylül ayındaki faiz indirimi beklentisi %50 seviyelerine kadar geldi. Nereden geldi? %90'lara yakın seviyelerden %50'ye kadar geldi. Fakat işte bugün itibariyle baktığımda tekrardan faiz indirimini piyasa şu anda fiyatlıyor. Yani %80'lere kadar faiz indirimi beklentisi şu anda gerçekleşmiş durumda. Ben Powell'ın piyasayla inatlaşacağını düşünmüyorum. Çünkü kendi ayağına sıkmış olur. Yani burada şu ayan beyan ortaya çıkmış olacak. Ben Trump'tan nefret ediyorum. Trump'ı sevmiyorum. Hatta Demokrat Partiliyim ben. Çünkü beni Biden atadı. Dolayısıyla o bana ne buyuruyorsa ben onu yapıyorum. Yaftasını kendisine yapıştıracaktır. Dolayısıyla piyasayla inatlaşmasını ben beklemiyorum. Yani büyük düşüşler varsa, büyük düşüşler oluyorsa olabilir. Kripto para piyasası böyledir arkadaşlar. Anlık %20, %25, %30 düşüşler olabilir. İğneler aşağı atılabilir. Sebebi biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Çünkü vadeli tarafta, kaldıraçlı tarafta insanlar 100 leverage, 125 leverage, 50 leverage, hatta 5-6 leverage'i bile patlatarak yukarı gitmesi gerekiyor bazen. Yani yükünden kurtulması gerekiyor piyasanın yukarı gidebilmesi için. Aksi takdirde Bu başka birilerini çok zengin edeceği için piyasa sadece yukarı yönlü olmaz arkadaşlar. Peki bunu sağlayacak gelişmeler var mı? Var arkadaşlar. Neydi bu gelişmeler? Ben bahsetmiştim bakın aylar öncesinden size ABD 10 yıllık ve 2 yıllık tahvilleri takip edin demiştim. Dün itibariyle ABD 2 yıllıklar %2,5 düştü arkadaşlar. Yani kısa vadede faiz beklentisi inanılmaz derecede düşmeye başladı. Zaten enflasyon da düşüyor. Tarım dışı istihdam verisi kötü geliyor. Yani burada resesyona girme ihtimali, tehlikesi var iken, çok özür dilerim, hastayım. Şöyle bir kendimi toparlayayım. Var iken Biden'ın, özür dilerim, Powell'ın burada faiz indirmeyeceğim demesi kendi ayağına sıkması olur. Ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum. Yani kimle arasında, belki inanmayacaksınız, bu söylediğime katılmayacaksınız. Trump ile Powell arasında ben danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum. Neden? Şöyle bir geriye alalım kaseti ve bu faiz kararını sabit zaten bekliyordu ki ben burada şunu söylemek istiyorum. İyi ki faizi sabit tuttular. Faiz düşseydi arkadaşlar anlık bir yukarı ivmelenme sonrasında ciddi bir düzeltme gelirdi. Çünkü Merkez Bankası'nın söylediğini yapması beklenir. Bakın bu çok önemlidir piyasa algısı için. Dolayısıyla bu geçtiğimiz ay Temmuz ayındaki <clears throat> faiz indirimini arkadaşlar iyi ki yapmadılar, iyi ki sabit bıraktılar. Yani beklentiye paralel olarak bu karar gerçekleşti. Fakat neden bunu böyle yaptılar? Çünkü bakın arkadaşlar artık stable coin'ler hayatımıza girmeye başladı. Ben daha önceden de söyledim. Stable coin'lerin bizim için ne gibi bir önemi var? Şöyle bir önemi var. Stable coin'ler, işte örnek veriyorum, geçen 1 milyar dolar USDT basıldı. USDC 500 milyon dolar basıldı. Bunlar karşılıksız basılmıyor. Talep geliyor ki bunlarla ne yapacaklar? Muhtemelen altcoin'lere girecekler, Bitcoin alacaklar ki bugün MicroStrategy'den yine Bitcoin alma haberi geldi. Ethereum alıyor kurumsal firmalar ve Ethereum staking ETF'i onaylanırsa zaten Ethereum'un coşacağını biliyoruz. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi. Dolayısıyla bakın bu stablecoin talebi inanılmaz derecede artış gösteriyor. Yani likidite piyasada fazlalaşmaya başlıyor. Likidite fazlalaşıyor ise burada riskli varlıklar, özellikle altcoin'lere yatırım geleceği konusunda hiç şüphem yok. Tamam mı? Dolayısıyla Buradaki stable coin'lerin basılması aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin de işine geliyor. Neden? Çünkü buradaki her bir basılan Tether veya USDC'ye karşılık bunlar gidip Amerikan devlet tahvili alıyorlar. 2 yıllık veya 10 yıllık, genellikle 2 yıllık alıyorlar. Yani karşılık göstermek zorundadır. Dolayısıyla çok borçlu olduğunu düşünürsek Amerika Birleşik Devletleri'nin, Amerika Birleşik Devletleri sistemin bug'ını bulmuş ve burada kripto paraya boşu boşuna Trump birden yöneltmedi. Çünkü bir hatırlarsanız eski zamanlarda Biden öncesinde Trump kripto para düşmanı gibi çıkışlar yapıyordu ve sevmiyordu. Ama şu anki hükümet döneminde ise kripto varlık dostu olarak karşımıza çıkıyor. Bunun sebebi de tam olarak bu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri borçlu, Amerika Birleşik Devletleri tahvilini satmak istiyor, altın alınsın istemiyor, kendi tahvili alınsın istiyor ve böylece daha ucuz maliyetle borçlarını döndürebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bütün bu saymış olduğum nedenleri bir araya getirecek olursak Eylül ayında faiz indirimi artık fiyatlanmaya başladı. İleriki haftalarda bunu daha şiddetli hissedeceksiniz, göreceksiniz ve bundan sonra altcoin'e, Ethereum başta olmak üzere altcoin'lere güçlü alımların geldiğini göreceksiniz. Benim fikrim, benim kanaatim bu. Düşüşler olmayabilir mi? Olabilir kesinlikle. Çünkü volatil bir piyasa, oynak bir piyasa. Burada her düşüş spot için alım fırsatıdır ve vadeli işlemlerde de çok büyük kaldıraçlar kullanmanızı önermiyorum. Benim için 3x maksimum 4x kaldıraç ben kullanıyorum ve burada stop seviyelerimi de yakın seviyelere tutup olası bir kırılımda daha aşağılardan daha uygun maliyetle kripto varlıklara işlem yapıyorum arkadaşlar. Ez cümle, korkacak bir şey yok. Çünkü insanları bu şekilde elindeki varlıkları alıp insanlara korku salarak büyük kurumsal şirketler malları toplayarak daha yüksek fiyattan insanlara hype oluşturarak satma planındalar. Bakın XRP için gitmez gitmez dediler. Ben her canlı yayınımda hepsinde ama hepsinde XRP'nin 5 dolarları göreceğini söyledim ki göreceksiniz. Az bir şey kaldı. Çok da bir şey kalmadı zaten. Ben bunu söylediğimde 27 sentti XRP. Eski takipçilerim bilirler. Zaten videolarımda var. Dolayısıyla arkadaşlar XRP gibi, ADA gibi, DOT gibi, HOT'ta birazcık tembellik var ama yine onun da ben canlanacağını düşünüyorum. Özellikle Ethereum'la ilgili stable coin'lerden kaynaklı çok büyük hype'lar yaşanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Şimdi 3000 dolar olur mu? Tao dediğin ne burada? Şey mi? Total mı? Yok, 3000 dolar dediğine göre bir kripto para soruyorsun. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek bakın 10.000 dolar beklentim var benim Ethereum'da. En az 8 ve hedef olarak 10.000 dolar bekliyorum. Ne zaman bekliyorum? Bu bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bu sene sonunda Ethereum'un 10.000 dolarlara ulaşacağını düşünüyorum. Hatta Trump saçmalamazsa, savaşlar olmazsa 2026 yılının ilk yarısında riskli varlıklarda çok büyük getiriler sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü artık dünya buna dönüşüyor. Dünya artık dijital varlıklara dönüşüyor arkadaşlar. Artık bizler bu eski madeni paralar, kağıt paralar bunların hepsinin kalkacağını, CBDC'lere geçileceğini, kripto varlıklara geçileceğini ben zaten daha önceden de söylemiştim. O yüzden yani fiyat sormaktansa güvendiğiniz bir proje varsa, gerçekten araştırdıysanız her düşüşü alım fırsatı olarak görüp, ki parantez içerisinde burada şunu da söylemek istiyorum. Evet, bazı arkadaşlar var. Onlar daha önceden maliyetlenmiş ve onlar zaten zarardalar. Ama ellerine para geçerse düşüşleri bence değerlendirip ortalama düşürebilirler. Tamam mı? Çok coin'dense evet Murat, ben de 5 en fazla 6 coin'e yatırım yapmayı düşünüyorum. Zaten bunları söylemiştim. ENA demiştim. Hala Twitter'ımda duruyor. Yani benim söylediğim birkaç meme coin var. Onlarda da Pengu başta olmak üzere hala paylaşmıştım duruyor. Pengu var elimde. Ben zararım yok. Sizin de olmaması lazım. Benim paylaştığım seviyenin üstünde şu anda. Yani bunlar zaten tam boğa geldiğinde, tamamen böyle risk iştahı arttığında, iyice coştuğunda piyasa, bunlar zaten uçacaklar. Ama şunu tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum ben. Şöyle bir durum var. Evet, ENA demiştim. ENA'yı çok önermiştim. Şöyle bir şey var. Bakın, açgözlü olmamak gerekiyor. Gerçekten kendinize bir hedef belirleyin. Örnek veriyorum, ben paramı 3'e katlayacağım arkadaş. 3'e katladıktan sonra piyasa isterse 20x gitsin. Ben 3'e katladıktan sonra o parayı almıyorsam, açgözlülük ediyorsam veya sattıktan sonra tekrar yukarılardan aa bu gidiyor keşke satmasaydım kaçırdım dur ben bir daha alayım diyorsan işte orada sıkıntı yaşamaya başlıyorsun. Açgözlü olmamak lazım. Piyasayı iyi, iyi okumak lazım. Nasıl piyasayı iyi okumak lazım? Likiditeye bakmak lazım. ABD 10 yıllıkları, 2 yıllıkları, dolar endeksine bakmak lazım. Yani global risk iştahını iyi analiz edip onu iyi yakalamak lazım. Aksi takdirde yani hepimiz bu konuda deneyimliyiz. Özellikle kripto paralarda, altcoin'lerde bizi çantacı yaparlar. 2 sene, 5 sene, 6 sene, o da şanslıysan delist edilmezse coin'in taşımak zorunda kalırsın. O yüzden akıllı olun bu boğada ve açgözlü olmayın. Hedefinize ulaştığınızda en azından stop koyun. Stop koyarak yukarı gitmeye bakın. Tamam mı?
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Sanırım başka soru yok. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Efe bir şey demiş. BTC bu yıl 100'ün altına iner mi? İnebilir şöyle ama bu bir iğne olarak kalır bence. Bitcoin'in zaten 100 bin doların altında kalıyor olması, bunu bir trend haline getirmesi çok tehlikelidir. Neden? Çünkü eğer 100 bin doların altına iniyorsa ki bu bir bence çok önemli bir kritik değerdir. Dolayısıyla bunu 100 bin doların üstünde düşünüyorum. Ben hep 105 bin doların üstünde düşünüyorum Bitcoin'i. Yani 100 bin dolara iğne atsa bile 105 bin dolar ve bu yıl sonunda da en az bir 160 bin doları göreceğini düşünüyorum. Bakın Bitcoin hype yaşandı zaten. Orayı şimdi Bitcoin altcoin'leri zaten çok ezdi. Orada bir hype yaşandı. 17 bin dolarlardan 124 bin dolarlara kadar zaten gitti. Şimdi gitmeyen ne var? Ethereum var. Gitmeyen ne var? Mesela XRP de kısmen gitti. Gitmeyen ne var mesela? DOT var. Yani bunları takip etmek gerekiyor. Gitmiş olan coin'in arkasından çok fazla takılmamak gerekiyor. Ha, kaldıraçlı işlem kullanıyorsanız tabii bunun volatilitesi daha az olduğu için bunu da önerebilirim. Paylaşacağım, evet, bu yayını paylaşacağım arkadaşlar. Evet, hepinize bol kazanç diliyorum. Korkmayın arkadaşlar. Çünkü yani sonuçta Trump bu işin kazananı olacak. Biraz ağzını tutarsa iyi olacak. Çünkü bu maalesef vergi savaşları yüzünden ve işte Rusya'ya tehditler savuruyor. Bazen saçmalıyor. Bunun da yapısı böyle. Ne yapalım şansımıza. Ama en azından kripto para dostu. Her an ters de dönebilir. Her an saçmalaya da bilir. O yüzden yine şunu söylemekte fayda görüyorum. Yani karı gördüğünüz mü koyun, kar cebe yakışır arkadaşlar. Tamam. Jüpiter'i bilmiyorum Uğur. Yani o coin yeni çıkmış olacak. Onunla ilgili herhangi bir çalışma yapmadım. Ne teknik ya da ne temel bir çalışmam yok. O yüzden bu konuda sana yardımcı olamayacağım. Evet arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.